Sıfır telefonlarda fiyat artışları devam ederken vatandaşlar ikinci el telefonlara rağbet göstermeye devam ediyor. Bu kapsamda özellikle yeni telefon alma durumu olmayan vatandaşlar istekleri doğrultusunda cihaz bulmakta zorlanmaya başladı.
Sıfır cihazlar zaten fiyatlar biraz arttığı için vatandaşımız alamıyor. İkinci ele yöneliyor. İkinci ele yöneliyor ama şu an ikinci elde de biz bile telefon bulamıyoruz.
Son dönemde ikinci el telefonların piyasadan toplanıp yenilenmiş bir şekilde bir yıl garantiyle satılması da vatandaşların ilgisini çekiyor.
Yenilenmiş cihazlara bir yıl garanti verdikleri için sıfır fiyatlarına yakın fiyatlardan insanlar taleplerini oradan karşılayabiliyorlar. Ekstradan da ikinci el telefonları bu firmalar topladığı için piyasada fazla ikinci el telefon bulunmuyor. Biz de sadece kendi ihtiyaçlarımızı, kendi müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak için cihaz toplamaya başladık. O cihazlarla birlikte müşterilerimize hizmet ediyoruz.
Özellikle telefon satışı yapan esnaflar, vatandaşların aldıkları telefonları satmaları dahilinde yerine aynı segmentte veya üzerinde telefon almakta zorlandıklarını söylüyor.
Şimdi sıfır ve ikinci el telefon piyasasında çok fazla telefon var, çok fazla firma var. Kendimizde olmadığı zaman başka insanlardan veyahut da toptancılardan bunları tedarik edebiliyoruz. Ekstradan da yüksek model cihazlara rekabet çok. Sürekli fiyat artışından dolayı araba piyasası gibi oldu şu anda. İnsanlar yatırım amaçlı telefon alıp kullanabiliyorlar. Tabii ki de sattıkları telefonu tekrardan yerine koyamıyorlar insanlar. 7.000 liraya satmış adam 3 gün sonra 5 gün sonra piyasa değişiyor. Dolar arttığı için telefon fiyatları da yükseliyor. Buna bağlı olaraktan insanlar tekrardan sattıkları telefonu bile yerine koyamıyorlar. Yani o fiyatlara telefon kalmıyor 3 gün 5 gün sonra. Her gün fiyatlar yükselmeye devam ediyor.